Evet Bahadır arkadaşım. Şaka bir yana kaydı başlattım. Artık videoya giriş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, Bahadır iki saattir beni bekletiyor. Yok oyunum açılmadı. Yok bilgisayar açılmıyor. Yok internetim sıkıntılı. Yani iki saattir bekliyorum bu çocuğu. Yani bir video çektirmedi.
<coughs> Bak çocuk.
Geldi bak geldi. iki saat.
Seni yağlı yağlı domaltıp sikerim.
<laughs> Tamam tamam videoyu oyuna girebiliriz.
Bir buçuk saattir seni bekliyorum ben burada ya.
Evet, sorun yok.
Ya Shadow Fight'ı bir insan seni.
Evet. <laughs> Sesini kestim sonunda piçin ya. Evet Bahadır arkadaşım, şimdi sakince huzurlu bir şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Seni biraz bekledik. Sorun yok.
Kes sesini, kes sesini s- Big Bang, boşver.
Biz bunu bir kere oynadık bununla.
Sen, sen en azından, sen en azından Berkay'ı bekletmiyorsun Big Bang. Her zaman yanındasın Big Bang.
Sus bir. Sus bir.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ya bir siktir git.
Berkay gibi arsız şerefsiz birisi değilsin.
Ya bir sus. Bir kere oynadık arkadaşlar. Bir kere oynadık sadece. Dün aldık girdik. Ee, harika oynadık gerçekten. Müthiş oynadık. Değil mi Bahadır?
Ya kes bunu dinlemeyin beyler ya. Bunun videosunu izlemeyin ya. Big Bang!
Kokonat düşürür müyüm? Zınk. Ananı.
Geri zekalıya baksana, onu bile tutturamıyor ya.
Ya bir susar mısın sen?
Eğim meyim hiçbir şey yok.
Bir sus. Bok gibi oğlum. Hep enerji içeceği çıkıyor lan.
Ha, şurada da sandık var alak.
Allah Allah. Yukarı çıkmadan bir sandıkları toplayak. Biz nereye gidiyorsun aga sen şu an?
Nereye gidiyoruz bilmiyorum ben bu arada.
Ya geri zekalı, seni takip ediyor.
Rastgele.
Ya sen bizi nereye götürüyorsun ya?
Gel gel, şurada dinlenebiliyorsun. Şurada dinlenebiliyorsun gel.
Oraya kadar enerjim yetecek benim.
Yetmeyecek mi?
Bitti.
Yetmeyecek.
Tut beni.
Gel.
Beni tut. Beni tut.
Tuttum.
Beni tut. Beni tut.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Beni tut. Beni tut. Tamam.
Tuttum, tuttum.
Bok tuttun. Var lan, arkadan gidilir. Dur bakayım.
Nasıl yok lan? Arkada var.
Hasar yedim.
Aga al şunu iç, al şunu iç. Al şunu iç.
Ver.
Yakala.
Düzgün at.
Ben neyim ya?
Yar.
Tut şunu.
Ver. Oğlum bur orada atamazsın. Vay amına.
Sen beni ne zannediyorsun lan? Ben eski LeBron James.
Eski LeBron James nasıl oluyor ya? Oğlum ne çok sandık var lan.
Ha bunlar, bunlar zehirsiz, zehirsiz. Gel gel.
Oo. Ya şu enerji şeyini at.
Heh.
Bana bir şey yedirip durma çocuk.
Aa zehirliymiş. Haberin olsun.
Are you serious right now, bro?
Ciddi diyorum geri zekası. Bak ciddiyim. Neredesin? Gelme gelme, halat nerede? Oğlum neredesin lan sen?
Aldım aldım aldım. Kullandım.
Al tut bunu tut. Niye tutmadın lan?
Diye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu ama?
Ne attın ki sen?
Lan çantanı attım.
Lan çantamı niye aşağı attı?
Oğlum onu
Ya senin ben am.
<laughs> onu niye tutmadın?
Tut şunu tut.
Ay çantanı Bahadır.
Tut.
Neredesin lan?
Geldim geldim sus ya.
Çanta çok uzak. <laughs> Çanta çok uzağa gitmiş mi?
Yok.
Ya iyi. Flüt çıktı aga.
Bekle bekle çanta sana geliyor.
Stamina veren.
Bekle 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 çanta sana geliyor bekle.
Çanta bana mı geliyor? Oğlum senin çantan o.
Çantanın selamı varmış bekle.
O senin çantan.
Bekle. Bekle çanta. Tamam tamam sana selam varmış.
O... Olmasın olmasın.
Var var.
Yok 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 yok.
Bekle sen bekle piç.
Yok. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Onları aldın mı eşya? Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Onları aldın mı? İpi falan.
Ah!
Amına koyayım ben. Amına koyayım senin ben. Geri zekalı.
Bir şey yok bir şey yok. Lan yok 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 yok. Çok uzak bir şey. Daha yakın gözüküyor. Ananı am. Aga.
Aga lütfen. Tamam. Aa buradan daha basitmiş lan Bahadır.
Piton. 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 Ben boştan piton koydum.
Buradan daha basit harbiden. Bak çıkıyor.
Ben niye piton koydum o zaman?
Ne bileyim amanı sormadan koydun. Enerji yetmeyecek. Ben öldüm.
Sağ yerden gitsene oğlum, yerden gitsene. Buraya gel, geriye geriye geriye. Geri gel. Lan gerizekalı geri gel. Lan gerizekalı öyle. Lan lan. Heh. Oradan nereye?
Bir bilgim yok. Lütfen çıkayım.
Aşağı gel gerizekalı buradan
Lütfen çıkayım. Lütfen çıkayım. Lütfen çıkayım.
bir bok yok.
Gel. Ananı sikeyim, nereye gidiyorum ben?
Heh.
Heh.
Gel dediğine güven. Ben nasıl güveneyim bu elemana?
Bak pitona tutunup şuradaki yeşilliği görüyor musun? Orada ayakta durabiliyorsun galiba. Orada gitmen lazım.
Neredeydi orası? Karşıya mı gideceğiz?
Oğlum beni bir tutar mısın artık şuradan? Ya şuradan tutsan çıkacağım. Tutsan çıkacağım. Ya senin götün.
Gel gel gel.
Bilmiyorum, görmüyorum ki.
Bas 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 bas. Oh. Lan senin ipin nerede? Senin ipin yok. Tamam. Ben bir yere çıktım ama. Direkt çıktım.
Beni al, ip at.
İlk geliyorum bak.
Fare sesine bakalım. İp yok, gelmiyor.
Yeter mi? Yeter mi?
Gelmiyor, yok ki, gözükmüyor bile. Yeter, yeter, yeter.
Bu yeter mi?
Evet, inşallah. Atlayacağım.
Abi tüm ipi kullandım, haberin olsun. Çok az kaldı.
Amına koyayım. Ay.
Aa yemek lalat. Aa. Aa la. Geri zekalı.
İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Dur yemek yiyeyim lan, karnım acıkmış benim.
Buradan, buradan bir yere gidiliyor gibi.
Gibi mi?
Bakacağım. Aa, küçücük bir delik var. Hayat ışıltısı.
Çıkar mı?
Oğlum bura nere?
Harbi ya.
Aha.
Nereye gittin lan?
Vallahi çıkış. Çabuk gel.
Eyvallah. Oradan mı sağdan mı oğlum? Nereye gidiyorsun?
Gidemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidemiyorum.
Geri gel geri gel.
O ne lan öyle dumanlar çıkıyor deliklerden. Oğlum bir şey var ha bunda. Ananı sikim, ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan? Ne oldu?
Aga bundan bir şey çıktı titreye titreye.
Geyser değil mi oğlum o?
Ben anlamam, ben gaymayı bilmem. Barikat kuran ne la? Ha, platform.
Hani şu işte ya. He.
Aga işe yarar bu arada ha.
Bayağı işe yarar gibi. Alacak mı? Geri zekalı.
Bu ne?
Hani?
Napberi. Yeniliyor.
Neyberi?
Yeniliyor. Aç mısın sen?
Çok az. Minnak.
Ben de çok az açım. Ben bunu deniyorum.
Dene.
Ananı sikeyim. Ne oluyor? Orospu çocuğu ya.
Al sana ne olmuyor?
Neredeyim oğlum? Feleğim şaştı amına. Ananı sikeyim. Burada durulmuyor.
Orada nasıl durulmuyor?
Heh, duruluyor. Ah!
Lan durulmuyor. Tut beni. Beni tut. Ee,
Aha. Uh.
hani bana şey yapmam gerekirmiş.
Aga bende bir de ekstra enerji vardı. Ben zar zor çıktım ama.
How could this happen to me?
Aga en aşağı düştün.
Burası neresi?
Aga burası da çok sıkıntı ya. Ananı. Lütfen çık şuraya. Lütfen şuraya çık. Lütfen şuraya çık. Heh. Buradan nereye lan? Sakın, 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 sakın. Aa!
Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyor?
Tam.
Oğlum kırılıyor bunlar.
Oğlum o kırıldı. Ananı avradını. Geçmiş olsun.
Yetiş yetişmez.
Pitona tutun altındaki. Altındaki pitona tutun. Heh.
Oğlum şu karşıdan gitsem daha mantıklı ya.
Aa oradan çıkılır lan tependen.
Al dener. Çıkılır mı?
Basamak basamak yerler var aga.
Nereye buradan?
Şu sağda duramaz mısın? Durur ya. Durur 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 yetiştin. Ah lan lan.
Ah.
Bir üstünde daha piton vardı.
Nerede?
O çıktığın yerin üstünde.
Aga bekle şu an. Şuraya çıkar mıyım?
Bilmiyorum.
E buradan nereye?
Tamam.
Bir üstüne.
Şu soğuklar çok şey yapmıyor.
Çok yapmıyor. Tutarsan çok yapıyor. Tutma genelde. Ananı avradını.
Yok.
Aga medkit bas, yemeğe ye, çantaya at. Ağırlığın da gitsin. Tek şansımız bu. Acele et yalnız, soğuk geliyor. Acıkmadan git hem de.
Nereden çıkacağım şimdi?
Aynı yerden aynı yerden çıkarsın. Orada ayakta durman lazım ya. Orada ayakta...
Durmuyor.
Oğlum durursun. Çıkıntı var orada bir tane. Ne yapıyorsun?
Burada duruyor.
Heh.
Oğlum donarak öleceğim.
<laughs> Oraya da çıkman lazım hep. Ne,
Annen. Annen.
ne yaptın geri zeka?
How could this happen to me? I made my mistake.